Arkadaşlar merhaba. Bakış Açını Geliştir serisinin 74. bölümünde MY Geometri 2 kitabından bir dikdörtgen sorusunu 5 farklı yoldan çözmeye çalışacağız. Sorumuz şu şekilde. ABCD dikdörtgen, BC eşittir 10 birim, CE eşittir 5 birim, ED eşittir 4 birim, BCE üçgeni BE kenarı üzerine katlanınca C noktası F noktasının konumuna gelmektedir. FK diktir AD ise FK kaç birimdir diye soruyor. Şimdi birinci çözümle başlayalım. Şimdi bir kere katlamadan dolayı buradaki BC uzunluğuyla BF uzunluğu eşit olacak. Gördüğünüz gibi burası da yine 10 olmuş oluyor. Aynı şekilde burası gördüğünüz gibi açıortay olmak zorunda. EC uzunluğu da EF uzunluğu eşit olur. Dolayısıyla burası da gördüğünüz gibi 5 birim gelmiş oluyor. Şimdi buradan sonra ne yapacağız peki? Dikkat ederseniz burada şurası da açıortay olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi burası da yine açıortay olduğunu yazalım. Ve aynı zamanda burada C köşesi 90 derece olduğu için dikdörtgenden dolayı bu diklikte gördüğünüz gibi buraya gelmiş oluyor. Burada F köşesi de yine 90 derece olmak zorunda. Şimdi buradan sonra şöyle bir şey yapacağım ben. Ben burada F noktasından buradaki DE'ye bir tane dikme indirirsem, aynı şekilde bu dikmeyi şu şekilde uzattığımda burada iki tane dik üçgen oluşturmuş oldum. Yani örneğin ben buraya H dersem bir dik üçgen burada oluşmuş oldu. Aynı şekilde buraya da L dersek şurada da BLF üçgeni yine bir dik üçgen olmuş oldu. Yine buralar dikdörtgen oluşmuş oldu. Buradan sonra bir harflendirme yapacağız. Şimdi dikkat ederseniz ben buradaki açıya örneğin alfa dersem, alfa 90 ise şuradaki açıya gördüğünüz gibi beta kalmış oluyor. Beta 90 ise şuradaki açıya yine alfa kalmış oluyor. Alfa ile beta'nın toplamı 180, 90 olduğu için alfa 90 ise gördüğünüz gibi şuradaki açıya da yine beta kalmış oluyor. Dolayısıyla buradaki üçgenler, dik üçgenler birbiriyle benzer oldu. Açılardan dolayı açı açı benzerliği ve benzerlik oranına bakarsanız alfanın karşısı 5, pardon 90'ın karşısı 5, burada 90'ın karşısı 10 olduğu için benzerlik oranı 1 bölü 2 oluyor. O yüzden biz burada beta'nın karşısına değer vererek başlayalım. Örneğin ben buradaki uzunluğa k dersem beta'nın karşısı burada k ise bu üçgende beta'nın karşısı gördüğünüz gibi şurası olmuş oldu. Yani LF uzunluğu burası da yine 2K olmuş oluyor. Daha sonra BC uzunluğu burada bakın 10 olduğu için şekil dikdörtgen olduğu için LH uzunluğu da 10 olmalı. 10 olması için şu kısma yani FH uzunluğuna 10 eksi 2K kalmış oluyor. Yine benzerlikten dolayı devam edersek olaya. Bakın burada alfanın karşısında 10 eksi 2K varsa burada da alfanın karşısı 2 kat olacaktı. 1 bölü 2 oranı olduğu için 10 eksi 2K'nın 2 katı gördüğünüz gibi şuradaki uzunluğa toplamda ne kalmış oldu? Burası 2 katını yazarsak 20 eksi 4K olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra aslında K'yı bulabiliriz. O da şöyle. Bakın buradaki uzunluğun tamamı da yani şuraya kadar daha doğrusu CH uzunluğu 5 artı K. O da gördüğünüz gibi buraya yani BL uzunluğuna eşit olmalı. Dolayısıyla 20 eksi 4K eşittir K artı 5'e. Buradan K'yı çekerseniz 5K eşittir 15 geliyor. 5K 15 ise K buradan 3 olmuş oldu. K'yı 3 bulduktan sonra aslında soru bitmiş oluyor. Çünkü bakın bize soruda FK'yı soruyordu. Buradaki şekil dikdörtgen olduğu için FK uzunluğu aslında şuraya eşit olmuş oluyor.
K'yı biz burada 3 bulduğumuza göre K 3 ise buranın tamamı da 4 olduğu için ED uzunluğu. Buradaki DH uzunluğuna 1 kalır. EDH 1 ise FK'da yine 1 olmuş olur. O yüzden cevabımız FK eşittir 1 birim ya da 1 santimetre gelmiş oldu. Devam edelim. İkinci çözüm. Şimdi ikinci çözümde de yine katlamayla olaya başlayalım. Örneğin dikkat ederseniz burası dikti. Yine burası dikti. Katlamadan dolayı BC uzunluğu BK'ya eşitti. Burası gördüğünüz gibi açıortaydı. Yine burası da gördüğünüz gibi yine açıortay. EC uzunluğu da EF'ye eşitti. O yüzden şurası da gördüğünüz gibi 5 olmuş oluyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Buradaki şekil gördüğünüz gibi katlamadan dolayı bir deltoid şekli oluyor. Dolayısıyla ben burada örneğin F ile C'yi birleştirirsem köşegenler birbirini zaten dik kesecek. Çünkü bakın burada da ikizkenar, burada da ikizkenar olduğu için buradaki BE uzunluğu simetri eksen olmuş oluyor. Yani şekli iki eş parçaya böler. Yani şu uzunluklar gördüğünüz gibi birbirine eşit olmuş oluyor. Şimdi buradaki benzerliği şöyle harflendirerek göstermeye çalışırsak, yani şu şekilde. Örneğin ben buradaki açıya alfa dersem gördüğünüz gibi buradaki açıya da beta dediğimde buradaki BFE üçgeni alfanın karşısı 5, beta'nın karşısı 10 olduğu için 1 bölü 2 oranı var. Aynı şekilde bakın buradaki açıya da alfa kalıyor. Alfa artı beta'nın toplamı 90 olduğu için ve benzer şekilde buraya da beta kalıyor. O zaman bu üçgenlerde de bir isim verebiliriz. Yani alfanın karşısına örneğin ben burada k dersem beta'nın karşısı 2k. Bu üçgene göre, yani buradaki üçgene göre yine alfanın karşısı 2k ise şuradaki uzunluğumuz, yani şu mesafe 4K olmuş oluyor. Burada zaten bir öklit oluştu. Öklite göre ben burada K'yı hesaplayabilirim ya da ona da gerek yok. Şuradaki üçgene bakarsanız 1, 2 kök 5 üçgenini sağlıyor. Burada hipotenüs 5 olduğu için K'ya kök 5 vermek zorundayım. Dolayısıyla burada K kök 5 oldu. 2K dediğimiz kısımda, yani şu kısımda 2 kök 5 olmuş oluyor. Burası 2 kök 5 ise gördüğünüz gibi burası eşit olduğu için bu kısımda yine 2 kök 5 olmuş oldu. Şimdi buradan sonra şöyle bir şey hamle yapabiliriz. Dikkat ederseniz burada ben F noktasından şöyle bir tane dikme indirirsem, o dikmenin ayağına da örneğin H dersek, şuradaki dik üçgende de bu benzerlik sağlanmış oluyor. Yani şöyle ki bakın burada 4'e 8 yazdığınız zaman tam oraya oturmuş oluyor. Neden? Çünkü bakın buraya 4 yazdığımız zaman buranın da 8 olacaksa zaten buraya ne kalmış oluyor? 3. Bu üçgeni de sağladığı için burada 3, 4, 5 üçgen diyebiliriz. Aslında biz burada herhangi bir yere x deyip diğerlerini de burada yine Pisagorlarla çözmemiz gerekiyordu ama tam oturduğu için problem yok. Yani buradaki FHC üçgenine tekrar söylüyorum. Burası 4 ise burası 8 ise hipotenüs 4 kök 5 olduğu için bu şekilde tam oturmuş oluyor. Dolayısıyla DE uzunluğu 4 olduğu için şu geriye kalan kısma, yani şu kısma 1 kalır. Orası 1 ise yine FK uzunluğu gördüğünüz gibi 1 birim gelmiş olur. Devam edelim.
Üçüncü çözüm. Şimdi üçüncü çözümde de şu yine katlamadan başlayalım tekrar. Burası gördüğünüz gibi katlamadan dolayı yine açıortay. Burası 10 ise gördüğünüz gibi burası da 10. Aynı şekilde buradaki EF uzunluğu 5 ise, daha doğrusu EC 5 ise EF de 5'tir. Burası 90 yine. Burası da gördüğünüz gibi 90 dereceydi. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız bu sefer. Bu BE açıortayını ben kullanmaya çalışacağım. Onun için şöyle uzatıyorum burayı. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekil oluşsun. Buraya da uzatıyorum. Bunların kesiştiği noktaya da örneğin yine H diyelim. Şimdi buradaki BE'nin açıortay olduğunu bildiğimize göre bu açıortayı ben kullanabilirim. Yani bakın burada açıortaydan dolayı 5'e 10 oranı var. 1 bölü 2 oranı var. O yüzden ben buraya K dersem şu uzunluğumuz gördüğünüz gibi 2K olmak zorunda. Yani ben şu uzunluğa K dedim. Buranın tamamı 2K olacaksa gördüğünüz gibi buraya 2K eksi 10 kalmış oluyor. Son durumda şu dik üçgende Pisagor yapabilirim. Bu dik üçgende Pisagor yaparsam ben K'yı hesaplayabilirim. Yani K'nın karesi eşittir. Gördüğünüz gibi 5'in karesi artı 2K eksi 10'un karesi oluyor. Bu ifadeyi açıp düzenleyeceğim. K kare eşittir 25 artı 2K'nın karesinden burası 4K kare eksi terimlerin çarpımının iki katından orası 40K gelecek. Artı 100 gelmiş oluyor. Burada tüm ifadeyi sağ tarafa toplarsak, yani k kareyi sağ tarafa alırsak gördüğünüz gibi denklem 3k kare eksi 40k artı 125 eşittir 0 haline geldi. Bu ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemi de çarpanlara ayırarak çözebiliriz. Dolayısıyla bunun çarpanlarını 3k'ya 3k seçtiğimizde burayı da eksi 25'e eksi 5 seçersek eksi 25 ile eksi 5'in çarpımı artı 125 yapıyor. Çapraz terimlerin çarpımlarının toplamları da ortadakini verecek. Bakın eksi 25k ile eksi 3k ile eksi 5 çarptım eksi 15k topladığım zaman ortadaki terim veriyor. Yani köklerini bulursak bu terimlerin çarpanlarını yani ne olmuş oldu? 3k eksi 25 çarpı k eksi 5 olmuş oldu. Eşittir 0 dedik. O zaman birinci denklemin kökünden gördüğünüz gibi 0 eşitlediğinizde 3k eksi 25 eşittir 0'dan k eşittir 25 bölü 3 olabilir. Veya k eşittir buradan da k eksi 5 0 ise k 5 olabilir. Ama burada k 5 olamaz. Çünkü bu dik üçgene göre dik kenarlardan biri 5 olduğu için hipotenüs yani k 5'ten büyük olmak zorunda. 25 bölü 3 de gördüğünüz gibi 5'ten büyüktür. O yüzden bunu alacağız. Bu olamaz. Ondan sonra K'yı bulduk. K'yı burada yerine yazalım. K gördüğünüz gibi burası 25 bölü 3 olmuş oluyor. Şimdi bundan sonra ne yapacağım? Buraya yazmamıza da gerek yok aslında. Şöyle bir hamle yapacağız. Bize FK uzunluğu lazım olduğu için şuradan bir tane dikme indireceğim ben. Bu dikmenin ayağına da örneğin L noktası dersek yine şu taradığım üçgenle buradaki mor taralı üçgen kelebek benzerliği oluşturdu. Kelebek benzerliğine göre bakın 5'in 25 bölü 3'e oranı eşit olacak şuradaki orana. Zaten bize oradaki LE uzunluğunu bulduğumuz zaman geriye LD uzunluğu kalmış olacak. Bu kelebek benzerliğini de burada yazarsam gördüğünüz gibi 5 bölü 25 bölü 3 olmuş oluyor. O da eşittir. Bakalım ne geliyor burada? Oranı bulalım direkt. Ters çevirip çarparsam gördüğünüz gibi 15 bölü 25 geldi. 5'e bölersem gördüğünüz gibi burada 3 bölü 5 oranı geliyor. Burada da 3 bölü 5 oranı olması için zaten EC 5 olduğu için gördüğünüz gibi şu kısma 3 kalıyor. Bu da 3 4 5 üçgeni sağlayacağı için burası 4 oldu. Dolayısıyla yine şu kısma yani LD uzunluğu 1 oldu. LD uzunluğu 1 ise FK'da 1 olarak yine gelmiş olur. Devam edelim. Dördüncü çözüm. Şimdi dördüncü çözümde bir trigonometrik çözüm yapmaya çalışacağım. O da şöyle. Şimdi dikkat ederseniz burası 10'du. Yine katlamadan dolayı burası açıortaydı. Hatta biz bunlara bu sefer alfa alfa diyelim. Şöyle bir şey yapacağız. Bakın burası dikti. Yine burası dikti. Aynen burayı 5 olarak yine biliyorduk. Şimdi buradan sonra şu dik üçgene bakarsanız sarı dik üçgene. Tanjant alfa orada zaten bellidir. Tanjant alfa gördüğünüz gibi 5 bölü 10'dan sadeleştiği zaman 1 bölü 2 oluyor. Ben burada tanjant 2 alfa hesaplayacağım önce. Neden? Çünkü şöyle bir dikmeyi FK'yı böyle dik olarak uzatırsak bu tanjant 2 alfayı ben burada kullanabileceğimi görüyorum. Yani şuraya da h dediğimde şu dik üçgende kullanabilirim. Dolayısıyla tanjant 2 alfayı bir hesaplayalım. Tanjant 2 alfanın açılımı yarım açı formülüne göre 2 tan alfa yani 2 çarpı 1 bölü 2 bölü 1 eksi tan kare alfaydı. Yani tan alfanın karesini aldığınızda da 1 bölü 2'nin karesi gördüğünüz gibi 1 bölü 4 geliyor. Üst tarafta 1 kaldı. Alt tarafta işlem yaparsanız 4 eksi 1'den gördüğünüz gibi 3 bölü 4 olmuş oluyor. Ters çevirirsem buradan da 4 bölü 3 olarak gelmiş oldu. Tanjant 2 alfa 4 bölü 3 olacaksa şu dik üçgene baktığınızda şu uzunluğumuz 4K. Buradaki uzunluğumuz yani BH'da gördüğünüz gibi 3K gelmiş oldu. Dolayısıyla 3, 4, 5 üçgeni olduğuna göre hipotenüs 10 olduğu için bu 6, 8, 10 üçgeni sağlar. Yani 3K eşittir 6 ise 4K eşittir 8 olur. Buranın tamamı 9 ise buranın tamamı da 9 olmalı. Tamamının 9 olması için gördüğünüz gibi şu kısma 1 kalmış olur. O yüzden yine FK uzunluğu gördüğünüz gibi 1 birim olarak gelmiş oldu. Devam edelim. 5. çözüm ve son çözümümüz. Yine trigonometrik çözüm yapmaya çalışacağım. Bu sefer de şöyle yapalım. Dikkat ederseniz burası yine 10'du. Burası yine açıortaydı. Burası da yine açıortaydı. Aynı şekilde burası 5'ti. Burası da yine dikti. Burada şöyle bir şey kullanacağız bu sefer. Buradaki açıortaya da isim verelim. Örneğin ben buradaki açıyı alfa dersem alfa dersem şuradaki açı, yani şu gösterdiğimiz açı 180 eksi 2 alfa olmuş oluyor. Örneğin oraya da biz beta dersek, eğer biz bu tanjant beta'yı hesaplayabilirsek zaten olay bitmiş olacak. Dolayısıyla şuradaki dik üçgene göre yine tanjant alfa belli. Bakın bu dik üçgene göre bu sefer. Sarı dik üçgene göre bu sefer tanjant alfayı hesaplarsak Karşı bölü komşudan gördüğünüz gibi 10 bölü 5 olmuş oluyor. 10 bölü 5'ten 2 geldi. Burada tanjant 2 alfayı yine hesaplayalım. Tanjant 2 alfayı hesapladığınızda gördüğünüz gibi yine tan kare alfa ya da 2 tan alfa daha doğrusu 2 çarpı tan alfa ne yaptı? 2 çarpı 2 bölü 1 eksi tan kare alfa. Tan kare alfada gördüğünüz gibi 2'nin karesinden 4 geliyor. Üst taraf 4 geldi. Alt taraf eksi 3 geldi. Yani eksi 4 bölü 3 oldu. Bize tanjant beta lazım. Tanjant beta ile tanjant 2 alfanın toplamları 180 olduğu için açıların toplamı. Bu eksilisine eşit olur. Yani tanjant beta tanjant 2 alfanın eksilisidir. Buraya eksi 4 bölü 3 bulduğumuza göre tanjant beta da artı 4 bölü 3 olmalı. O zaman tanjant beta da 4 bölü 3 gelmiş oluyor. Orası 4 bölü 3 geldiğine göre biz yine buradan F noktasından bir tane dik indirirsek şuraya da H dediğimizde bu dik üçgenin biz 3, 4, 5 üçgen olduğunu anlıyoruz. Çünkü tanjant beta 4 bölü 3 olduğu için karşısı 4, komşusu 3 yazdığımızda hatta 4K 3K'ya da gerek yok. 3, 4, 5 üçgenini çünkü sağlıyor. Bunu bulduktan sonra da zaten soru bitmiş oldu. DE uzunluğu toplamda 4 olduğu için yine buradaki DH uzunluğuna 1 kalır. Orası 1 ise yine FK uzunluğu da 1 olur. O yüzden cevabımız yine FK eşittir 1 birim olarak gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bakış açını